Merhabalar arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün inceleyeceğimiz bir cihazımız var. Dandik Çin malı cihazlardan bir tanesi. W3002 modeli, 220 volt ile çalışan bir cihaz bu. Bağlantılarını, kalitesini, kalibresini bugün göstereceğim sizlere. Şurası 220 volt girişi arkadaşlar. Prizden gelen elektriği buraya bağlıyorsunuz. İki kablo girişi var. Renkleri fark etmez, istediğiniz bağlayabiliyorsunuz. Şurası da aynı şekilde sarıyla siyah kablolar. Ampule giden kablolar, yani ısıtıcımızın çıkış bölümü. Isıtıcıyı buraya bağlıyorsunuz. Yani cihaz kuluçka makinesinde özellikle şunu belirteyim arkadaşlar, kullanılmaz. Kuluçka makinesi için bu cihaz uygun değildir. Daha kaliteli cihazlara bakmanızı tavsiye ederim size. Yani bu çıkımı etkileyecek sorunları var. Doğru ölçümler yapmaz. Düzgün çalışmaz. En fazla kullanabileceğiniz yer kümes ısıtmada kullanabilirsiniz. Başka da tavsiye etmiyorum kesinlikle. Şimdi fişimizi takalım, bir inceleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fişimizi taktık. Ortam ısımız 12 derece. 12.2 gösteriyor. Şimdi ayarlarını gösterelim arkadaşlar. Şurada P0 var, ısı ayarımız. Ayar yapmak için sete basıyoruz. Tekrardan içine giriyorsunuz. Onun haricinde değerleri atlamak için şurada sete bastığınızda P0 çıkıyor. Yukarı işaretine basıyorsunuz, P1 çıkıyor. P2, P3 şeklinde 3 ayarı var bu cihazın. Dediğimiz gibi arkadaşlar, P0 ısı ayarı oluyordu. P1 son ısıtacağı dereceyi gösteriyor. Yani örnek veriyorum 33 dereceye kadar ısıtsın, ondan sonra kapatsın diyorsunuz. P3 zamanlayıcı ayar arkadaşlar. Bu cihazda zamanlayıcı özelliği var ama herkes bunu bilmez. İşe de yaramaz zaten. Tavsiye de etmiyorum kullanmanızı. Bu şekilde arkadaşlar bağlantıları, ayarları. Yani kolay bir arayüzü var cihazın. Ama dediğim gibi kesinlikle kuluçka makinalarında kullanmayın. Bu da sensörümüz zaten. Bunu kesinlikle dışarıda bırakmıyorsunuz. Bunu da ısıtmasını yapacağınız ortamın içerisine bırakmanız lazım. Şöyle lambaya tutalım. Isının nasıl yükseldiğini görüyorsunuz.
Bu şekilde bir rahat kullanım kolaylığı var bu cihazın. Bunların 2-3 modelleri var arkadaşlar. Kesinlikle onlarda yanılmayın. 3001 var, 3000 var. 12 volt olanlar var mesela. 3001'lerde 12 volt oluyor. Onlara kesinlikle prizden direkt ana elektrik vermeyin. Cihazı yakarsınız. Bunu da bir dipnot olarak bilgisini verelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.